Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, çalışma masamın üzerine ve komodimin üzerine düzenleyeceğiz. Çünkü yatağın üzerindeki şeyi de alırız. Biraz dağınık bu, bu günler. O yüzden hemen hızlıca başlayalım. Şunu da biraz rahatsız ediyor ama hadi neyse başlayalım. Şimdi bunu alalım, katlıyorlar, öyle yaparız. Bura birazdan bura çok dağınık durmuyor. Bura ama. Birazdan arkadaşlar bu aynanın bugün videosunu çekmiştim. Ee, bunlar video da gelecek demiştim biliyorsunuz ki. Ee, ve bunu buraya koyacağız. Kula- Aslında şuraya mı güzel, şurada mı güzel olur, şurada mı? Ona göre belirleyeceğiz. Şunu şunu kapatalım. Şimdi bununla şarj aleti bu. Bunu şöyle mi dursun? Bilmiyorum. Şarj aletimi koyduğum yere onu da bunu koyalım. Şunun şarj aletini de açarız. Bunu ne yapalım? Bilmiyorum. Oyuncaklarımın içine koyarım. Ben arkadaşlar bunu oyuncaklarımın içine koyup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar koydum. Şimdi bunları şey yapalım. Hızlıca bunu ne yapalım? Peçetemi sonra ayarlarız. Aslında burada güzel duruyor şurada. Şöyle. Şuna bir bakalım mı? Nerede güzel duruyor? Ay. Arkadaşlar acayip çok YouTuber olmak istiyordum ve oldum. yüz aboneye ulaştım. Brawl Stars videosu gelecek çok yakında ya da bugün mü çeksem diye düşünüyorum. üç video arda arda. Kendiniz nasıl acaba onu da merak ediyorum. Arkadaşlar ben ikiden üçe geçtim, haberiniz olsun yani. Bu buraya mı güzel? Olur bir bakalım. Kulaklığım ama buraya mı koymamız gerekiyor? Bir bakalım. Şu, ama kelebek de kayboluyor. Baksanıza. Masamızda şura çok karışık duruyor. Bir de öyle durmayacak bu. Şöyle duracak yamuk. Evet. En iyisi bunu alacağım. Göremediniz. Buraya koyacağım. <laughs> Yanlış yeri çekiyorum ya. Ama burada da çok havada değil mi? Şöyle bir bakın. Bunu bir, bir aşağı şey yapalım. Bir dakika. Şöyle. Şurada mesela. Şurada. Aa sıkıştı boncuğu gördüğünüz gibi. Şuraya.
Şu çöp kutumu da orada değil biraz. Oda turunda böyle değil odam biliyorsunuz ki. Bir daha çekeyim mi istiyorsanız. Böyle. Çirkin mi? Şöyle. Biraz çirkin duruyor. Bunu ne yapacağız? Ee, bunu videolarda koyuyorum. Lazım oluyor bu. Bu da videolarda lazım olur. Telefonda lazım olur. Bir tane de kulaklık lazım olmuyor çok ama bilmiyorum. Bunu ne yapalım ya? Of, çok karışık kafam. Bu aslında normalde mutfakta durur arkadaşlar. Ama odamda duracak ilk kez. Şuna şuraya koyalım. Durun. Tamam. Bunu da açalım. Bir dakika, nasıl açacağım? Açıp geliyorum bunu. Açtım arkadaşlar. Böyle. Keşke açmasa mıydım diyorum. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar benim normalde bunun aynı aynanın kaç tane şarj kablom var yani? Aynanın bir, kulaklığımın iki, bir telefonumun üç tane kablom oldu. Şöyle düzleştirmeye çalışıyorum. Şöyle katlayalım. Bir dakika. Nasıl? Böyle geldiğin, hazır geldiği gibi yani şöyle bakın. Heh. Bunu da şöyle koyalım. Şunun aslında bununla birlikte de kaç oldu? üç, dört, dört. üç iyi burada bence. Burada iki tane benim bundan olması gerekiyor bence. Şimdi bunu alalım. Hop. Bunun rengi pembe mi olsaydı arkadaşlar ya? Şöyle mi? Şu arkadaş şuraya da kötü olur. Ay yanlışlıkla düştü. Aslında oradan o kelebek olması çok güzel. Çok güzel duracak. Dilim bozuldu. Bazen videolarda heyecanlanıyorum arkadaşlar. Onu burada da çok çirkin. Acayip çirkindir de. Bir dakika. Bunu, bunu, buna nasıl bakacağım orada bu arada? Hiç işime orada yaramaz. Şöyle yarar <laughs> yarar arkadaşlar. Ne yapsam? Burada şunun tek durmasını istiyorum. Bu var, şu var. Peçete var. Ne yapalım bunu? En son ayarlayacağım. Çünkü şey oldu, kafam karıştı biraz. Bunu da şöyle... Ay! Arkadaş videoyu siliyordum. İyi ki silmedim.
Şimdi bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da katlayacağım da bunu tek elimle bunun gibi katlayamam. Bozulmuş bu da. Şu böyle kalsın, her yeri açtığım için bir dakika. Nasıl kapat şimdi takacağım bunu? Çıkartmaya çalıştım. Bir dakika. Takmaya çalıştım. Arkadaşlar ben bunu hem katlayıp bunu da iyice takıp geliyorum. Arkadaşlar ikisini de yaptım. Şöyle. Bunu şuraya koyalım. Bakın. Burada karışık böyle. Şunu şöyle koyalım. Şöyle kapatalım. Sonra da bu böyle kalacak ama çok karışık duruyor. Şöyle katlayalım mı bunun gibi acaba? Şöyle. Bakın böyle. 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 Hop. Hop. Tamam. Bunu da nasıl koyalım? Şöyle koyalım. Hı. Kötü durdu ya. Şöyle. Bakalım. Kötü de durmuyor o kadar. Şunu da şöyle koyalım. Bunu da ne yapalım? Yine buraya koyalım. Dur. Şöyle. Bunu da arkadaşlar şöyle koyalım. Çok güzel. Bence oluyor. Buraya da koyabiliriz aslında ama yok. Şöyle koyalım. Nasıl koyalım? Şöyle ortada da durmasını istemem. Dudu. Şöyle. Şunu alsam oraya koysam. Şunu. Sonra bunu da şöyle koysam. Daha güzel oldu bura. Şimdi sırada bu var sen. Baş belası. Acayip çirkin YouTuber şeyde o yazan şeyde atmıyorum. Şunu şöyle koyacağım. Çünkü çirkin duruyor. Şöyle. Şunu da şöyle. Benim bir sürü aynı şeylerim var. Üf, bir dakika. Hoppa. Arkadaşlar ben bunun yerini belirleyip geliyorum. Arkadaşlar ben bunun yerini çok düşündüm, bulamadım. Nereye yani? Şuraya. Bakın. Burada da şu emanet durur. Şuraya düşer diye. Bakın şöyle. Bu nasıl? Ay yakınlaştırdığımdan. Bunun pembesi daha güzel olurdu ama yoktu. Herhalde. Şöyle biraz daha emanet durmayacağı bir şekil. Hı. Şöyle bir bakın aslında. Şuraya bir oturalım. Hop.
Açtım. <laughs> Benim yüzümü görebileceği ya bu ey, ha ey yapabildiğim için sıkıntı yok herhalde. Burada kalsın. Şöyle yapalım. Burada da burada kötü durur. Evet. Buraya koyacağım. Şu çöpler kötü ya. Hadi o zaman arkadaşlar böyle dursun. Hızlıca. Arkadaşlar bu arada arka kamera çekince böyle yapıyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.